Herkese merhaba sevgili izleyiciler, mutlu günler. Haftanın son işlem gününde yine birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi, her cuma olduğu gibi Profesör Doktor Esfender Korkmaz da bizimle birlikte. Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ebru, iyi yayınlar olsun.
Teşekkür ederim. Evet hocam, haftanın başından beri sürekli bir enflasyon rakamı açıklanıyor. Önce İTO açıklamıştı. Onlar 3.93 olarak hesaplamışlar bu ayı. Yıllığa baktığımızda da 78.25 çıktı. ENAG da açıkladı, o 5.68, yıllığı %124'ün üzerinde. TÜİK'e de gelecek olursak TÜİK'te aylık enflasyonu 3.16, yıllığı da %68.50 olarak hesaplamış. TÜİK verilerine göre Nisan ayında üretici fiyatları da açıklandı. O da yıllıkta %55.66, aylıkta da %3.60 artmış görünüyor. Şunu sormak istiyorum, onunla başlamak istiyorum. Nisan ayı TÜFE oranı hem geçen yılın aynı ayına göre hem de bir önceki aya göre artmış görünüyor. 8 aydır Merkez Bankası'yla diğer taraftan Hazine ve Maliye Bakanlığı da rasyonel politikalar diyorlar. Sürekli konuştuklarında buna vurgu yapıyorlar ama TÜFE'de bir taraftan artmaya devam ediyor TÜİK rakamlarıyla bile. Peki ne diyeceksiniz? Neden kaynaklanıyor bu?
Doğru, çünkü bunlar yani gerek Merkez Bankası Başkanı giden, gerekse Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı geldiklerinde, yani Haziran ayında TÜFE oranı 38,21. Geldiklerinden beri artmaya başladı. Gerçekten yani tuhaf bir şey var. Yani rasyonel politikalar dediler. Ondan sonra sıkı para politikası açıkladılar. Faizleri artırdılar. Hala enflasyonun altında ama enflasyon da artıyor. Yani gerçekten bir gariplik var. Şimdi gariplik şurada tabii, bunlar ekonomi yönetmesini bilmiyorlar. Çünkü eğer enflasyonla mücadele edecekse yani böyle efendim yalnızca faizle, yalnızca bilmem efendim işte mali disiplinde arkasını getirme, bunlarla olmaz. Türkiye'nin ciddi bir istikrar programı yapması lazım. IMF'ye gitmesi lazım. Avrupa Birliği'ni çıpa olarak kullanması lazım. Bunu baştan söyleyeyim. Ya olmadıktan sonra artmaya da devam edecek. Onu da görüşeceğiz ayrıca da. Şimdi burada TÜİK'le İTO arasında bir, ikisi de kamu kurumu olduğu için. Diğeri ENAG nihayet belli bir ekonomist grubu yapıyor ama şimdi burada TÜİK de kamu, İTO da yarı kamusal bir kurum.
Şimdi TÜİK'in açıkladığı Nisan ayı enflasyonu efendim 68,50 ama İTO'nun açıkladığı İstanbullular için geçinme endeksi 78,81. Bak şimdi 68,31 puan fark var. Yani 10 puan fark var. 10,31 puan. Şimdi 10 puan fark ne demektir biliyor musun? Yani mesela dünyada bizde işte enflasyon 68,50 açıkladı ya, Euro bölgesinde 2,4. Rusya'da bak, Rusya savaşta, buna rağmen TÜFE 7,7. Meksika'da 4,4. Endonezya'da bunlar hep son ayın yani açıklanan Mart, Nisan enflasyonları yıllık. Endonezya'da 3, Brezilya'da 3,9, bir tek Arjantin'de 287,9 hiperenflasyon var. Öbür kabile devletleriyle Türkiye'yi karşılaştırmamak lazım. Yani Türkiye'nin karşılaştırılacağı devletler bunlar ve onlar da enflasyon %10'un altında, %5'in altında ama bizde fark %10. Onun için diyorum ki burada yani bu böyle giderse TÜİK ve hükümet bu görüşle bu enflasyonun üstesine gelemez. Mümkün değil. Yani bir defa güven olmuyor. Yani böyle açıklama olunca iki kamu kurumu farklı açıklama yapınca yani bir enflasyon konusunda bir güven sorunu oluşuyor. Bu da panik yaratıyor. Onun için bu yani TÜİK'in aklını başına alması gerekiyor. Öte yandan tabii bundan sonra da artmaya devam edeceğini şey bize gösteriyor. <clears throat> Çekirdek enflasyon. Şimdi neden çekirdek enflasyon? Çekirdek enflasyon enflasyon direncini gösterir. Çünkü çekirdek enflasyonda işlenmemiş gıda ürünleri, bunlar tabii tabiat şartlarına bağlı değil mi? Yani fiyatları bizim elimizde değil. Hani hava koşulları kötü giderse üretim az olur, fiyatları artar. Ondan sonra enerji de ithal, petrol elimizde değil.
Bağımlıyız, evet.
Dışarıda oluşuyor. Altın, bu altın fiyatları da tabii dünya borsalarında oluşuyor. Şimdi bu ayrıca da mesela içki ve tütün, bunların üzerinde yüksek vergi olduğu için bunları da vergi yüksekse fiyatı yüksek oluyor. Bunlar hep çekirdek enflasyonu, bunlar çıkardıktan sonra kalan enflasyona çekirdek enflasyon diyoruz. Bunları çıkardıktan sonra kalan enflasyon gerçekten enflasyon direncini gösteriyor. Nisan ayında TÜFE 69,80 olmasına rağmen çekirdek enflasyon daha yüksek 72,72 oldu. Yani 72,72. Bu da demektir ki enflasyon bundan sonra da direniyor, artacak. Öte yandan ilk defa Nisan ayında gıda fiyatları, yıllık gıda fiyatları TÜFE'nin altında kaldı. 68,5 oldu gıda fiyatları. 69,8 TÜFE. Bu çok seyrek görülür ama bu Nisan ayında görüldü ama genel olarak gıda fiyatları TÜFE'nin üstünde artıyor. Onun için ben diyorum ki yani gıda fiyatlarının yani gıdanın çalışanların sepeti içinde, harcama sepeti içindeki payı yüksek olduğu için yani TÜİK'in ayrıca bu maaş ve ücret artışlarına emsal olsun diye, ona bir kriter olsun diye geçinme endeksi hazırlaması lazım. <clears throat> Şimdi geçinme endeksi hazırlamıyor. TÜFE'yi de düşük gösteriyor. O zaman ne oluyor? Tabii işçi memurun reel geliri azalıyor. Yani reel olarak geliri düşüyor. Gelir dağılımı bozuluyor. Zaten TÜİK verilerine bak yine 2023'ten 2024'e, 2022'den 2023'e bir yıl içinde Türkiye'de gelir dağılımı aşırı bozulmuş. Yüksek gelir grupları daha zenginleşmiş. Yoksullar daha yoksullaşmış. Şimdi bunu hükümet böyle şeyle yapıyor işte, böyle TÜFE'yi düşük göstererek falan. Şimdi böyle bir durumda insanlar da aptal değil ya, o sermaye de aptal değil. Peki o zaman böyle bir durumda sermaye güven duyar mı? Üretici, tüketici güven duyar mı? Yani bu başını kuma sokmak gibi bir şey. Onun için evet, bu Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜFE'yi doğru hesaplaması lazım. Ayrıca ücretler geçinme endeksi hazırlaması lazım ki maaş ve ücret artışları ona göre olsun. Maaş ve ücret alanların reel geliri düşük kalmasın. Yani böyle yaparsa enflasyonda da psikolojik olarak bir düzelme olur, biliyor musun? Yani güven olur. Onun için böyle yapması lazım. Bu şartlarda tabii enflasyonun artacağını çok net olarak söyleyebiliriz.
Evet. Peki hocam, siz enflasyon artacak diyorsunuz ama Merkez Bankası da yıl sonu tahminlerini %36 diyor. Hala inatla %36 demeye devam ediyorlar. Ama OECD de tahminini açıklamıştı. O da Türkiye'nin 2024 yıl sonu için enflasyonunun %55 olacağını söylemişti. Peki böyle baktığımızda ne olur? Özellikle TÜFE'yi sormak istiyorum 2024'te.
Evet, doğru. Şimdi OECD, tabii biz de OECD üyesiyiz. 55.5 olarak açıkladı. Şimdi 55.5 olarak yıl sonu enflasyonunu açıklamasına ben de katılıyorum. Ben biraz daha da yüksek olabilir. Şimdi önce şunu sormak lazım. Yani enflasyon niye düşsün? Değil mi? Demin konuştuk. Enflasyon niye düşsün? Ya kardeşim istikrar programı yok. Plan programı yok. IMF'den ucuz kredi almıyorsun. Dünya Bankası'nı efendim işte 18 milyar dolar kredi alacağız dedi. Ya Dünya Bankası'nın kredisi bugünden yarına bir kredi değil ki. Sen proje yapacaksın, özel sektör proje yapacak. Bu projeler kabul edilecek. Projenin her aşamasında ödenecek yani 5 yıl içerisinde. Bugünden yarına gelen bir para yok. Sonra bunların bir kısmı yani Dünya Bankası ile anlaşmaya göre, anlaşma şekline göre dünyanın bir kısmı, bu paranın bir kısmı yabancı yatırım sermayesi gelirse ödenecek. Yani o yabancı yatırım sermayesinin yolunu ona döviz olarak ödenecek. Yani dolayısıyla 18 milyar dolar çantada kekik değil. Şimdi bunu mesela Mehmet Şimşek de rasyonel politika diyor ama böyle milleti kandırıyor. Millet de aptal mı ya? Yani sermaye sahibi bunlardan daha akıllı. Akıllı olmasa sermaye sahibi olmaz. Şimdi kim affedersin yani sermayesini çöpe atar? Şimdi bunların lafıyla sermaye çöpe atılır mı? Dolayısıyla yani bunların söyledikleri ya kendileri bilmiyor ya da insanları kandırmaya çalışıyorlar. Yani Dünya Bankası'na 18 milyar dolar kredi aldı. Yani nerede kredi aldı? Şimdi dolayısıyla yani bu tür algı yaratmadan bugünkü hükümetin vazgeçmesi lazım. Doğru algı yaratmak yerine doğru verileri, doğru politikaları uygulaması lazım, vermesi lazım. O zaman belki güven artar. Şimdi OECD'nin %55.5 tahminine göre bugün bankaya para yatıranlar, hani gösterge faizine göre diyelim, banka faiz veriyor, mevduat faizi. Çünkü gösterge faizinin üzerinde niye versin ki? Gider Merkez Bankası'ndan %50 ile alır, değil mi? Niye %50, 55 versin ki Merkez Bankası mevduata? Şimdi dolayısıyla ona göre diyelim ki mevduat faizi de %50 olursa demek ki Arada 5,5 puan fark var. Bu reel faiz olarak yaklaşık %4, eksi %4 reel faizdir. Yani adam 100 lira yatıracak. Sonra bir sene sonra adamın parası satın alma gücü olarak 196 liraya inecek. Niye o zaman Türk lirası tutsun? Neden mevduatta kalsın? Dolayısıyla şimdi yani bunların bir yanlışı da o. Hani 36 diyor. Millet de inanıyor ya 36 olacak diyor. Bu sefer nasılsa faiz 50 para yatırıyor. Ama sonra hayal kırıklığına uğruyor. Bu sefer panik ortaya çıkıyor. Enflasyon psikolojik olarak insanlar TL'den kaçmaya başlıyor yahut kaçıyor. Şimdi onun için yani doğru tahminler yapmak lazım. Üreticiye, tüketiciye bir eline bir program vermek lazım. Yani bunlar şimdi orta vadeli plan diyorlar, program diyorlar. Hiçbir şey yok ya. Niyet var, yalvarmak var. Yani Allah'a kalmış. Onun için kimse güvenmez. İstikrar programı şart. Şimdi öte yandan şöyle bir çelişki var burada. Tabii <clears throat> reel ücretler falan düşük ama talep devam ediyor. Şimdi neden talep devam ediyor? Çünkü adam diyor ki yarın fiyatı bunun daha çok artacak tüketici. Ya üretici de diyor ki ya ben stok bu malı ya aynı fiyatla koyamam yarın. Bu sefer fiyatları daha çok artırıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ya bu işte bir psikolojik enflasyonun psikolojik nedenleri. Yani millet panik yaşıyor. Şimdi diyelim ki geliri yok. Geliri yoksa adam borçlanıyor yahut servetinden yiyor, malını satıyor, yiyor ama o tüketimini devam ettiriyor ve tüketimde bir düşme de beklenmiyor bu panik içerisinde ve dolayısıyla enflasyonun artacağını gösteriyor. Tabii enflasyon yalnızca talep tarafından değil, arz tarafından da enflasyona bakmak lazım. Bu monetaristler falan efendim enflasyon ya parasal bir olgudur diye. Ama onlar da kafayı yemiş ya kardeşim. Şimdi diyelim ki Türkiye'de mesela ISO gösterge ISO'ya göre imalat sanayinde satın alma gücü yöneticileri endeksi 50'den 49'a düşmüş. Yani demek ki adam üretmek istemiyor. Yani gelecekte malıma talep olmayacak diye düşünüyor. Ondan sonra sanayide büyüme 4. çeyrekte TÜİK verilerine göre sanayide büyüme 1.6 oldu. Ama Türkiye'nin ortalama büyümesi 4,5 oldu. Sen şimdi o zaman üretemeyince mal kıtlığı olacak. Şimdi bir miktar bunu ithalat yaparsın ama dövizin de yok. O zaman mal kıtlığı olunca fiyatlar artmaz mı ya? Allah aşkına. Ne hani parasal olguydu? Demek ki yani enflasyonun arz tarafında mal kıtlıklarını da düşünmek lazım. Yani özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde bu çok olağan, çok olabilecek bir sonuç. Onun için de yani arz talebini de artırmak lazım. Türkiye'de özellikle ithalata bağlı üretimde ithal oranını düşürmek lazım. Şu anda 1 dolarlık mal ihraç etmen için 80 sentlik ara malı ve ham madde ithal ediyorsun. Bunu %20'lere düşürmek lazım. İmalat sanayinde ithal girdi oranı %40. Bunu %20'ye düşürmek lazım. Nasıl düşüreceksin? Devlet de bizzat işin içine girecek, yatırım yapacak. Bu yani ithal ettiğin ara malı ve ham maddeyi içeride üretmen için yüksek teşvikler vereceksin. Bunlardan haberi yok insanların ya. Ya yöneticilerin bunlardan haberi yok mu arkadaş? Yani dolayısıyla dünya böyle ya. İktisat kuralları bu. Bunu yapmazsan elbette ki enflasyon da artacak. Elbette ki döviz sıkıntısı da çekeceksin. Elbette ki cari açığında artacak. Yani özet olarak bugünkü siyasi iktidar bunu çözemez. Bak bugünkü siyasi iktidar geçenlerde Özgür Özel'le dün görüşmesinde gördük. Ya koltukları birini AKP Genel Başkanı koltuğu olarak orada tutuyor. Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturuyor. Ya kardeşim AKP Genel Merkezi'nde sen AKP Genel Başkanısın. Karşındaki adam da CHP Genel Başkanı. Cumhurbaşkanlığının ne işi var orada? Değil mi? Şimdi işi gücü böyle parıltılı koltuklar bunların ya. Bunların anlayışı bu. Bu Suudi kralı biliyorsun sağa sola gidince onun bir altın tuvalet taşı var, onu taşır yanında. Altın tuvalet taşından başkasına oturamıyor. <laughs> Ya bunlar da şimdi böyle altın varaklı koltuk derdine düşmüş ya. Ya bu gerçekten çözemez. Bu akılla bunlar çözemez. Bunun için ben diyorum her zaman yöneticilerimize Allah akıl fikir versin. İnşallah verir de yahut da bir siyasi iktidar değişir de kurtuluruz. Yoksa bugünkü şartlarda, bugünkü koşullarda, bugünkü anlayışla Türkiye'nin enflasyondan kurtulması mümkün değil.
Evet. Peki hocam, yine gerçekten ders niteliğindeydi. Sizinle yaptığımız her yayın öyle oluyor. Çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimiz adına da çok teşekkür ediyorum. Cuma günü yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Ben de iyi yayınlar diliyorum.